Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Önce Yüce Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, âli ashabının, bir cümle peygamberan-ı izamın, bir cümle evliya-i kiramın, ervah-ı pak-ı tayyibelerine, hocamızın ruhaniyetine, bir cümle geçmişlerimizin ve şühedamızın ervahına, millet ve memleketimizin, ümmeti Muhammed'in birliğine, dirliğine, düzenliğine, ordularımızın muzafferiyetine, arazi ve semavi kazalardan, belalardan, iptilalardan, musibetlerden, hususiyle yangın, sel ve zelzele felaketlerinden, bulaşıcı hastalıklardan mahfuz olmamıza vesile olması niyetiyle bir Fatiha-i Şerife, 3 İhlas-ı Şerif okuyalım. Muhterem kardeşlerim, sohbetimize Esma-ül Hüsna şerhinden devam ediyoruz. Bugünkü esmamız EL-MUKÎT Celle Celaluhu. EL-MUKÎT, mahlukatın azığını temin eden, yaşamak için gıdaları yaratan, bedenlerin ve ruhların açlığını doyuran, onların gıdasını veren ve her şeyi koruyan demektir. Fatır Suresi ayet 3. Ey insanlar! Allah'ın üzerinizdeki nimetini anın. Allah'tan başka bir yaratıcı mı var? O size gökten ve yerden rızık verir. Ondan başka ilah yoktur. O halde haktan nasıl çevrilirsiniz? EL-MUKÎT ismi Razzak ve Vehhab isimlerinden daha geniş bir boyut taşır değerli kardeşlerim. Yüce Allah Er-Razzak ismiyle tecelli ederek bütün yaratıkların rızkını verir. Onların bedenlerinin ihtiyaçlarını karşılar. Yüce Allah El-Vehhab ismiyle tecelli ederek o rızıkları, kulları, mahlukatı istemeden onlara binbir sebep ile ulaştırır. Yüce Allah EL-MUKÎT ismiyle ayrıca Halifem dediği insanın beden açlığını doyuracak maddi rızıklar verişi yanında gönül dünyasının açlığını da manevi gıdalarla doyurur. El-Mukit'tir o. Mahlukatının azığını temin edendir o. Ve insanoğlunun ol emriyle başlayan hayat yolculuğunda onun yol azığını daha embriyo halindeyken yanına verendir o. İnsan yavrusunu dünyaya taşıyan Rahim adlı durakta anne ile yavrusu arasında bir göbek bağı ile besin alışverişini sağlayan, bebeğin vücudunun gelişmesini anneciğinin karnından geçen gıdalarla temin edendir o. Anneler Rahim isminin tecellisi olarak Rahim adlı organı lütfederek annelere yavruyu daha yolculuğunun başında rahmetle sarmalayandır o. Dünyaya gelişiyle birlikte anneciğinin göğüslerini tıbbın harika gıda olarak isimlendirdiği anne sütüyle dolduran ve her bir emzirme esnasında anne ile yavruyu kucaklaştırarak sevgiyle birbirine bağlayandır o. Gelişme çağıyla birlikte babacığı eliyle envaı tür rızkı evlatlara ulaştıran, gelişmekte ve büyümekte olan bedene paralel olarak namaz emrini vererek kulunu kendisiyle beraber olmaya çağırmakla arayış sinyalleri veren genç ruhlara azığını gönderendir o. Olgunlaşmış bir ruhun bedenini bir yandan nimetlerle doyururken diğer bir yandan kendisine karşı kulluk vazifeleriyle de onu donatarak ailesinin geçimini sevgiyle temin ederken kazancının fazlasıyla zekat ve karz-ı hasenlerle maddi yola ulaştırabilecek manevi lezzetleri tattırandır o. El-Mukit'tir o değerli kardeşlerim. Müzzemmil Suresi 20. ayetinde onun için Kur'an'dan kolayınıza geldiği kadarını okuyun. Namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a güzel bir borç verin. Hayırlı işlere mal sarf edin. Kendiniz için gönderdiğiniz her iyiliği Allah katında daha hayırlı ve sevapça daha büyük olarak bulacaksınız.
Allah'tan bağış dileyin. Kuşkusuz Allah bağışlayandır, merhamet edendir buyurarak kulu ile aşk boyutunda alışveriş yapıp onun sevgi ihtiyacı ile yaratılmış gönül dünyasını varlığı ile doyurandır o. Kur'an-ı Kerim'ini bir hidayet rehberi, bir öğüt verici ve gönüllere şifa kılandır o. Çünkü gönül aleminde yol azığı sevgidir değerli kardeşlerim. Beden su, ekmek ve aş isterken gönül sevgiyi bulmak ister. Dünya yolculuğunda kuluna yol azığı temin edip sevgiyi aratandır o. Yarattığı her şeye sevgisini işleyerek bunu kuluna gösterendir o. Habibi vasıtasıyla gönderdiği Kur'an-ı Kerim'le ruhları dirilten yüce yaratıcıdır o. Kadir Suresi ayet-i kerime 1 ile 5. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, yani Cebrail veya ruh adındaki melek o gece Rablerinin izniyle her iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir selamettir. Kadir Gecesi'nde meleklerini saf saf yeryüzüne indirerek kulları ile meleklerini bu dünyada buluşturan, ruhlarını doyuran yüce Rab'dir o. İki cihan serveri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile imanın tadını tatmak istiyorsanız Allah ve Resulünü her şeyden çok sevin, sevdiklerinizi Allah için sevin diyerek kullarına gerçek sevgisinin adresini gösterendir o. Ey Habibinin kişi sevdikleriyle beraberdir muştusu ile bana ümit kapılarını açan Rabbim. Ey bedenlerinize değil kalplerinize bakarım buyuran Rabbim. Ey Rabbim, kalplerin gıdasını seni zikretmek olduğunu bildiriyorsun. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ruhumu kelamınla doyuruyor Allah'ım.
Ruhumu kelamınla doyuruyor Allah'ım. Kalbimi zikrinle dirilt Allah'ım. Beni sevginle sarıp sarmala, ömür boyu sevginle yaşat Allah'ım. Ey Allah'ım, beni sevginle yaşayanlardan, herkese sevgini anlatanlardan ve sevgini ışık ışık yansıtanlardan eyle Allah'ım. Amin. EL-HASÎB Celle Celaluhu. EL-HASÎB, kullarını amellerinden dolayı hesaba çekecek olan, herkesin hesabını en ince şekilde tutan ve kulların ancak hesap ile bilebildiği cüz ve miktarları hesaba ihtiyaç duymaksızın bilen, hem de her şeyin hesabını en iyi bilen demektir. İbrahim Suresi ayet 51. Çünkü Allah herkesi kazandığı ile cezalandıracaktır. Gerçekten Allah hesabı çabuk görendir. İnnallah seri'ul hisab. İslam düşüncesinin temelini Allah'a iman ve ahiret inancı oluşturur değerli kardeşlerim. Ahirete iman, ölümden sonra ebedi bir hayatın başlayacağına inanmak, dünya hayatının geçici olduğunu bilmek ve dünyayı ahirete basamak yapıp burada ne ekersek ebedi hayatımızda onu biçeceğimize inanmaktır. Yüce Yaradan kullarına kitabında bu hususları sık sık hatırlatır ve bizlerden dünya hayatına aldanmamamızı ister. Ankebut Suresi ayet 64. Bu dünya hayatı sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Oyalanmadan. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bilmiş olsalardı. Lokman Suresi ayet 33. Ey insanlar! Rabbinizden sakının ve bir günden korkun ki baba çocuğuna hiçbir fayda veremez. Çocuk da babasına hiçbir şeyle fayda sağlayacak değildir. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. O halde dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın o çok aldatıcı şeytan sizi Allah'ın affına güvendirerek aldatmasın. Nasılsa Allah affeder. Leyl Suresi 12-13. Doğru yolu da sapık yolu da göstermek muhakkak bize aittir. Kuşkusuz ahirette, dünyada bizimdir. Hz. Allah dünya hayatında kulluğumuzu ispat etmemiz ve kulluğun gerektirdiği ibadetleri tam anlamıyla yapmamız için doğru yolu göstermek için bize muhteşem bir örnek ve ekmel insan olan Peygamberimizi göndermiştir.
Vakti geldiğinde kıyamet kopacak, dünya hayatı son bulacak ve ebedi hayat başlayacaktır. Kari'a Suresi 6-7. O gün kimin tartıları ağır basarsa o hoşnut olacağı bir hayat içindedir. Zuhruf Suresi ayet 80. Yoksa onlar bizim sırlarını ve gizli konuşmalarını işitmediğimizi mi sanıyorlar? Hayır, işitiriz ve yanlarında bulunan elçi meleklerimiz de her yaptıklarını yazıyorlar. Kaf Suresi 17-18. Onun sağında ve solunda oturmuş iki melek zabıt tutarken insan hiçbir söz söylemez ki yanında onu gözetleyen, dediklerini zapt eden bir melek hazır bulunmasın. Yanımızda iki kameramanlar geziyoruz ve hayatımız filme alınıyor. Her an hesabımız defterimize işleniyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyamet gününde Rabbi huzurunda şu beş şeyden sorguya çekilmeden kulun iki ayağı yerinden kıpırdayamaz buyuruyor. 1. Ömrünü nerede tükettiğinden. An umrihi fîme efnâhu. 2. Gençliğini nerede çürüttüğünden. Ve an şebabihi. Ondan sonra 3. Malını nereden kazanıp nereye harcadığından. Ve an umrihi fîme efnâhu ve an şebabihi fîme eblâhu ve an mâlihi min eyne iktesebehu ve fîme enfekahu. Nereye harcadığından. Mal benim değil mi? İstediğim yere harcarım. Yok öyle. Ve fîme enfekahu. Nereye harcadın? O soru da var. Ve mâzâ amile fîmâ alime. Bildiğiyle amel edip etmediğinden. Bilmek kafi değil. Amel edip yani onu pratiğe döküp dökmediğinden sorulmadıkça bir karış dahi yerinden oynatılmaz. Evet. Vücut bize verilmiş en büyük maddi emanet. Vücut. Ona iyi bakmak zorundayız. Her azanın şahitlik edeceği günde bütün azalarımız bizi senin yolunda kullandı bu kulun diyebilmeli.
Varlık bizim değil. Biz sadece emanetçiyiz. O emaneti de varlığın gerçek sahibi nerelere harcamamızı istiyorsa o şekilde harcamakla mükellefiz. Maide suresi ayet 12. Allah şöyle demişti: Ben muhakkak sizinle beraberim. Namazı dosdoğru kıldığınız, zekatı verdiğiniz, peygamberlerime iman ettiğiniz ve onlara yardımda bulunduğunuz, mallarınızı Allah yolunda güzelce sarf ettiğiniz takdirde günahlarınızı mutlaka örter ve sizi altından ırmaklar akan cennetlere koyarım. Fakat sizden her kim de bundan sonra küfrederse dosdoğru yoldan sapmış olur. Zaman zaten Allah'ın emrinde. Bize verilen ise çok kısa bir ömür. Onu salih amellerle doldurmak çabasında olmalıyız. Ölüm her an gündemde. Enbiya suresi 94. İnanmış olarak yararlı iş işleyenin emeği inkar edilmeyecektir. Biz şüphesiz onu yazmaktayız. El-Hasib'tir o. Kulunun hiçbir amelini boşa götürmeyen yüce bir sultandır o. Nisa suresi 124. Erkek veya kadın kim mümin olur da güzel amellerden işlerse işte onlar cennete girerler. Zerre kadar da haksızlığa uğramazlar. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Allah'ın huzurunda vereceğiniz o büyük hesaba kendinizi şimdiden hazırlayınız. Kendini daha dünyadayken hesaba çekmeyenlerin ahiretteki hesapları kolay, kolay geçecektir buyuruyor Cenab-ı Hak. Her gece yatağa girdiğiniz zaman ertesi sabah uyanmayacakmış çasına amel defterinizi gözden geçiriyor, tövbe ediyor, bağışlanma diliyor musunuz? O Rahman olan Allah'tan. Mesela en azından derslerimizde, virdimizde yaptığımız dualardan Allahümme ente Rabbi, Seyyidül İstiğfar var ya, Allahümme ente Rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vaadike mestata'tu, e'udhu bike min şerri ma sana'tu, ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ente bi rahmetike ya erhamer rahimin. Oldu ki kalkamadık, bitti. O gece yastığa başımızı koyduk, kaldık.
Bu dua ile, bu istiğfarla gidelim. Bu istiğfarla. Çünkü bu istiğfarın hakkında buyurulan, kim sabahleyin bu istiğfarı okursa, Seyyidül İstiğfarı, akşama kadar ruhunu teslim ederse şehit hükmünde olur. Kim geceden okursa, sabaha kadar ruhunu teslim ederse gene şehit hükmünde olur. Böyle müjdeler var. Bu imkanlar varken neden okumadan geçirelim? İnanmak ve yaşamak işte budur. El-HASÎB ismi böyle tecelli eder insanın hayatında. Ey Rahman ve Rahim olan, Hasib ve Halim olan, Gafur ve Sabur olan Rabbim, sana dostun ve Halil'in Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi yalvarıyoruz. İbrahim Suresi 41. Ey Rabbimiz, herkesin hesaba çekileceği günde beni, ana babamı ve müminleri bağışla. Amin. İnşikak Suresi 7-9. O vakit kitabı sağ eline verilen kolay bir hesapla hesaba çekilecek ve sevinçli olarak cennetteki ailesine dönecektir. Bizi de onlardan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, hesabımızı kolay kıl. Kitabımızı sağ elimizden ver. Kıyamet gününde sevinçli bir şekilde bizi sevdiklerimize ulaştır. Ey Rabbimiz, dünya hayatında bizlere her an vicdanımızı hesaba çekerek yaşamayı nasip eyle. Ey Rabbimiz, yüreğimize yerleştirdiğin o hassas vicdan terazisini en güzel şekilde kullanıp sana kulluk borcunu ödeyenlerden eyle bizleri. Ey Rabbimiz, hesapları cennet ya da cehennem olanlardan değil, bizleri sadece ve sadece sana kavuşmak için yaşayanlardan eyle. Amin. Az bir yer var. El-Celil Celle Celaluhu. El-Celil, azamet sahibi, celalet ve ululuk sahibi demektir. Rahman Suresi 78. Celal ve ikram sahibi Rabbinin adı ne yücedir. Esma-i Hüsnâ içinde, burası önemli değerli kardeşlerim, Kebir, Celil, Azim isimleri birbirlerine yakın anlamlar taşır. Kebir ismi şerifi Allah'ın zatının, Celil ismi şerifi sıfatlarının, Azim ismi şerifi ise hem zatının hem de sıfatlarının kemalinin ifadesini verir.
El-Celil ismi şerifi kendisine hürmet edilen, saygı duyulan, uluhiyet, yücelik ve aşkınlığı herkes tarafından bilinen, kabul edilen manalarına da gelmektedir. Allah lafzayı celalinin anılmasından sonra bir saygı ifadesi olarak kullanılan Celle Celaluhu, yani Allah Celle Celaluhu diyoruz ya, Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu, Celle ve Ala, Azze ve Celle ifadeleri de azameti büyük, şanı yüce ve ulu olan anlamlarına gelir. Rahman Suresi 26-27. Yeryüzünde bulunan her şey fanidir. Yalnız celal ve ikram sahibi Rabbinin yüzü, zatı baki kalacaktır. El-Celil'dir o. Varlığıyla El-Celil'dir. Onun büyüklüğü hiçbir ölçüyle anlatılamaz. Ama o Yüce Allah kutsi bir hadiste beni ne yerim içine aldı ne göğüm. Lakin mümin bir kulumun kalbi beni içine alır. Acluni Keşfül Hafa'da beyan buyuruyor bu hadis-i şerifi. Bu kutsi hadiste belirtildiği üzere Hz. Allah Celle Celaluhu kulunun kalbine teşrif ederek sevgisiyle tüm ruh dünyasını doldurur ve insanın yüreğini mekan boyutunda yerlerden göklerden üstün kılar. Bundan öyle ince nükteler vardır ki dostlar, kalp Allah'ın nazargahı kılınarak ben kulumun kalbine günde 70 kez nazar ederim buyurmuştur. Başka bir hadisi kutsi'de söyler misiniz bana, ben kuluma şah damarından daha yakınım. Kaf suresi 16. Ben kulumun kalbine günde 70 kez nazar ederim buyuran ve kul ile Rabbinin en yakın olduğu yerin secde mahalli olduğunu söyleyen Rabbimize ulaşmak bu kadar kolayken, ondan bu kadar gafil, bu kadar uzak olmamızın sebebi bilmemek değil mi? Bilmeye yolculuk bu. Bulmaya yolculuk bu. Sevgiyi ispata yolculuk bu. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. Evvelinden ahirine her şeyin ilmi onun katındadır. Olacaklar levh-i mahfuzda yazılmıştır. Onun bilmediği hiçbir şey yoktur.
Saklananı, dışa vurulanı, fısıldananları, kötü söyleyenleri, güzel söyleyenleri ve sözleri ve dahi sinelerin özünü bilendir o. Bu mübarek ismin tecellileriyle her hayrın, her güzelliğin, kudret ve ululuğun ona ait olduğunu bilmeli. Doğrusu güldüren de ağlatan da odur, öldüren de dirilten de odur. Şüphesiz erkeği, dişiyi iki eş yaratan odur. Atıldığı zaman bir nutfeden şüphesiz tekrar diriltmek de ona aittir. Şüphesiz zengin eden de fakir kılan da odur. Necm suresi demeli ve ondan başka hiçbir kapıya el açmamalıyız. Evet. Allah cümlemizi bu bilinçte, bu şuurda kulları zümresi ilhak eylesin ve okuduğumuz bu esma şeriflerinin, Esma-i Şerif'in muhtevasına uygun yaşayabilen kulları zümresine bizleri ilhak eylesin. Rıza Lillahil Fatiha.